Sırbistan'dan herkese selam, ben Enes Salihoğlu. Sırbistan'da yürüttüğümüz kuryelik operasyonlarının birinci yılını doldurduğumuz için artan talepleri hızlı cevaplamak adına sizlere önümüzdeki ay içinde gelecek ilk 20 aday için ödemelerinde kolaylık sağlamak adına normal şartlarda Belgrad'a inince oturum dahil ödediğiniz 1300 Euro'nun 800 Euro'sunu peşin, 500 Euro'sunu maaştan alacağız. 800 Euro'nun 200 Euro'sunu kesin kayıt esnasında 600 Euro'sunu Belgrad'a indiğinizde ödeme yapabilirsiniz. Fiyata dahil verdiğimiz hizmetler nelerdir? Evrak hazırlık, havalimanı karşılaması, yerleştirme, eğitim, oturum süreci, isteğe bağlı şahsi ev kiralama, araç teslimi, hat açılışı, hesap açılışı. Yani normalde 1300 euro ödeyip aldığınız bütün hizmeti alacaksınız. Sizler de bu fırsatlardan faydalanmak istiyorsanız kesin kayıt yaptırmak için benimle WhatsApp üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Beni ilk defa görenler için süreci hızlı bir özet geçmek istiyorum. Kurye olabilmek için pasaport, ehliyet, diploma sizden temin etmemiz gereken evraklar, bilet ve gerekli rezervasyonları yaptıktan sonra sizi Belgrad'a getiriyoruz. Havalimanından karşılayıp önce telefon hattınızı alıyoruz, kalacağınız yere götürüyoruz. Kalacağınız yerden ikametgah belgesi ve izin belgesini, yani ev sahibinin beyanını alarak o diplomanızın çevirisiyle beraber avukattan oturum başvurunuzu yapıyoruz. Oturum başvurusu yaptıktan sonra size eğitiminizi, aracınızı, hesabınızı teslim edip işinize gönderiyoruz. Gelişmelerden haberdar olabilmek için takip